Vücudunuzdaki sıvı dengesi ve sindirim sağlığınız için en kritik minerallerden birinin klor olduğunu biliyor muydunuz? Klor, vücudumuzun sıvı dengesini ve sindirim sistemini düzenleyen temel bir mineraldir. Vücuttaki sıvı elektrolit dengesini korur, kan basıncının düzenlenmesine yardımcı olur ve midede bulunan sindirim asidinin temel bileşenidir. Bu asit proteinlerin sindiriminde çok önemli bir rol oynar. Günlük klor ihtiyacımız yaşa göre farklılık gösterir. bir üç yaş arası çocuklarda günlük yaklaşık bir buçuk gram, dört sekiz yaş arası bir nokta dokuz gram, dokuz on üç yaş arasında iki nokta üç gram önerilir. on dört yaş üstü gençler ve yetişkinlerde günlük yaklaşık iki nokta üç gram klor önerilir. Hamile ve emziren kadınlarda ise günlük ihtiyaç biraz daha artarak iki nokta üç ile iki nokta dokuz gram arasında değişir. Klorun en yaygın kaynağı sofra tuzudur. Ayrıca domates, zeytin, kereviz gibi sebzelerde, yosun gibi deniz ürünlerinde ve işlenmiş gıdalarda doğal olarak bulunur. Ciddi sıvı kaybı veya uzun süreli kusma gibi durumlar dışında klor eksikliği çok nadirdir. Eksikliğinde kas güçsüzlüğü, halsizlik, sıvı dengesinde bozulma ve sindirim sorunları ortaya çıkabilir. Klorun aşırı tüketimi sağlığımızı tehdit edebilir. Özellikle tuz yoluyla alınan aşırı klor, tansiyon yüksekliği, böbrek hastalıkları, kalp rahatsızlıkları riskini arttırabilir. Sağlıklı yetişkinlerde günlük tuz tüketiminin yaklaşık beş gram, bir çay kaşığı ile sınırlandırılması önerilir. Sağlıklı bireylerde genellikle klor takviyesine ihtiyaç yoktur. Ancak ciddi sıvı kaybı yaşayan, kronik kusma ya da ishal yaşayan hastalarda sıvı elektrolit dengesinin tekrar sağlanması amacıyla doktor kontrolünde klor takviyesi kullanılabilir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.